Ödüller açıklandı ve Loki'yi sonunda gördük. Biliyorum heyecanlısınız ama ufak bir hayal kırıklığı da olacak aslında bölüm içerisinde. Hemen onlara girmek istiyorum. Zaten gerçek One Piece gurmeleri çoktan videoyu beğendi. Aşağıda yorumunu attı. İyi seyirler. Şimdi ilk spoilerımız şu. Diğer hasır şapka korsanlarının da Elbaf'a doğru gittiğini görüyoruz. Zaten öyle oluyordu. O sisin içinden geçmeselerdi de beraber bir şekilde ilerleyeceklerdi ama grup dağılmış oldu. O da biliyorsunuz seviyor böyle şeyleri. Herhangi bir arka başlıyorsak grubu mutlaka dağıtıyor. Yine onlardan bir tanesine denk geldik aslında burada. Umarım yakın zamanda tekrardan birleşirler ama ne olursa olsun Elbaf'a sonunda geldik ve hepimiz bunun heyecanıyla okuyoruz şu anda. İkinci spoilerımız şu. Gazete yayınlanmış ve burada görüyoruz ki adamlar Luffy'yi Egghead'i yok etmekle ve Vegapunk'ı öldürmekle suçluyorlar. Tabi devlerin de ona yardım ettiği konusunu es geçmemişler. Hemen bunu diğer spoilerla birleştireceğim. Öyle üzerine konuşacağım. Brogy ve Dory'nin yeni ödülleri açıklandı ve bu da bir nokta sekiz milyar beri. Şimdi gelin bunun üzerine biraz konuşalım. Bölüme dair ipuçları gelmeye başladığında biz zaten ödülleri öğreneceğimizi biliyorduk ve böyle herkesin içini bir heyecan kapladı. Dedik ki tamam, sonunda hasır şapkaların yeni ödüllerini göreceğiz. Sonuç olarak Egghead'de müthiş olaylar döndü. Hiç kimseyi görmeyecek olsak bile Luffy'nin yeni ödülünü kesin göreceğiz diyorduk. Çünkü adamın yapmadığı şey kalmadı. Yani Amiral ve Gorosei'yi indirdi. Oradan rahat bir şekilde kaçtılar. Kendi yollarında devam ediyorlar şu anda ve Luffy'nin ödülünün kesin olarak arttırılması lazımdı. Çünkü hem dünya hükümetine hem de doğal olarak Gorosei'ye çok büyük bir tehditler. Bunun da yanı sıra e, gazetede Luffy'nin bu Egghead olaylarına neden olduğu, orayı yok ettiği ve Vegapunk'ı öldürdüğü söyleniyor. Yani bütün o Gorosei olaylarını görmemiş olsaydık bile yine de Luffy'nin ödülünün artması gerekiyordu ki artmıştır büyük ihtimalle. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Bence Luffy'nin ödülü de açıklandı. Hatta hasır şapkaların ödülleri de açıklandı tamamen. Ama bize spoiler sağlayıcıları bunu vermiyor. Çünkü bölüm içerisinde görelim istiyorlar. Bence bunun da en büyük nedeni şu. Zaten önümüzde iki haftalık bir ara var. Böyle önemli bir olayı da en azından bölümü okurken görmemiz hepimiz için daha heyecanlı, daha eğlenceli ve daha güzel olacaktır diye düşünmüş olabilirler. Bazen yapıyorlar böyle şeyler. Çok nadir de olsa arada böyle bir bilgi sakladıkları ve bölümü gördüğümüz zaman onu öğrendiğimiz bölümlerde oluyor. Bence bu da onlardan bir tanesi. Ya çünkü Dory ve Brogy tamam, hadi onların ödülleri artacak tabii ki Egghead'deki olaylardan sonra ama şimdi asıl o olayların gerçek kahramanı ve halkın gerçek düşmanı olarak gösterilen Luffy bir ödül artışı yaşamamış olma ihtimali yok ve eğer yaşadıysa ki yaşadı. Bunu da bu bölümde bence göreceğiz. Hatta böyle yani Luffy'nin fotoğrafının her yere basılıp bunu kesin yakalayın. Hani en büyük düşmanımız bu. Getirene her şeyi veriyoruz falan demeleri lazım. O kadar tehlikeli bir haline geldi dünya hükümetinin gözünde Luffy. O yüzden de bölümü bekleyin. Bence çok güzel ödül artışları göreceğiz. Bir diğer spoilerımız da şu. Loki efsanevi bir şeytan meyvesini çalmak için babasını öldürmüş. Bunun üzerine biraz konuşmamız gerekecek ama bunu da bir diğer spoilerla bağlayacağım. Öyle konuşacağım. Loki Ağaca bağlanmış zincirlerle ve Luffy grubunu terk edip onunla tanışmak için yanına gidiyor. Şimdi bu ikisini birazcık birleştirelim. Hepimiz şu anda Loki'nin yüzde yüz kötü olduğunu ya da en azından işte o Marvel filmlerinde gördüğünüz ya da gerçek Norse mitolojisinde gördüğümüz o Loki gibi olduğunu düşünüyoruz. Yaramaz, haylaz, milleti dolandıran, kandıran, onların başına bin bir türlü iş açan bir adam değil mi Loki sonuçta? Bence o da bunu burada kullanmayacak. İnsanların bunu düşüneceğini bildiği için önümüze böyle direkt kocaman bir şey atıyor. Diyor ki bak bu adam kötü çünkü babasını öldürdü. Bu arada Loki'nin babası Odin değil. Böyle bir bilginiz varsa Marvel'dan dolayı onu da burada bir düzeltelim. <laughs> İnşallah o da o yöne gitmez ki gideceğini sanmıyorum. Çünkü gerçekte, yani gerçekte demeyelim, Norse mitolojisinde Odin ve Loki kardeş olarak görülüyorlar. Yani Thor'la Odin'in aslında bir kardeşliği yok. Bunu da buraya koyalım, altını da çizelim. Ama o da böyle bu kadar net bir şeyi gözümüze bu kadar sokmaz bence. Bu arada Loki babasını öldürmemiştir demiyorum ama onun altında mutlaka bir şey çıkacak. Loki'yi kötü görmeyeceğiz hani bu olan olay anlatıldıktan sonra, açığa çıktıktan sonra. Şimdi biz daha öncesinde şunu biliyorduk. Karasakal beyaz sakaldan şeytan meyvesini çalıyordu. Peki burada buna dair bir açıklama görebilir miyiz? Yani Loki'nin de aynı şekilde şeytan meyvesi çaldığını düşünürsek, yani Karasakal'ın ilk meyvesini çaldığı gibi değil de beyaz sakaldan aldığı gibi bir teknikle o şeytan meyvesine sahip olduğunu düşünürsek, o zaman Karasakal'la ilgili de aslında büyük bir sır çözülecek olabilir. Ben açıkçası bu spoiler'ı okuduktan sonra tamamen bunu düşünmeye başladım. Beklentim tamamen bu şu anda. Umarım öyle çıkar. Hemen buraya bir ek yapacağım. Loki'yi bayağı ciddi ciddi görüyoruz ve gördüğümüz sahne çok epikmiş. Kaido ilk gördüğümüz sahne gibi ve yine tasarımı da Kaido gibi ciddiymiş ve böyle çok güçlü sağlam bir karakter olarak gözüküyormuş. Bunların hepsi bize Loki'nin kötülüğünü biraz daha dayatmaya çalışan şeyler ama böyle bir karakter olmasına sevindim. Bence kötü değil. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. Oyuna hemen gelmeyin. Biraz bekleyelim arkadaşlar. En azından şöyle bir, bir iki bölüme neymiş bu Loki'nin olayı tamamen öğreneceğiz zaten. Bir diğer spoilerımız da son iki sayfa çok iyiymiş ve çift sayfada böyle hem Elbaf'ı, kalesini ve köyünü görüyormuşuz. Bu yaşam ağacının ortasında da kale ve köyün olduğu kısım bulunuyor. Bayağı övmüşler bunu özellikle. Spoilerlarda genelde böyle bu kadar övülmez ama ciddi ciddi bayağı övmüşler. Siz de spoilerlarla ilgili yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Bölüm inceleme videosuna görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.